Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Mutfaktan veya hayattan zaman kazanmak, yemek yapmayı sevenler ve koca bir evin sorumluluğunu üstlenenler için oldukça önemli. Bileni diğerlerinden ayıran bilgiler, etrafta hava atabileceğiniz pratik bilgiler ya da karpuz nasıl kesilir, haşlanmış yumurta nasıl soyulur kadar kısa ve öz diyorlar bu kadar yoğunluğun içinde hayat kurtarıyor. Bu videoda kesinlikle işinize yarayacak birkaç hayat hilesinden bahsedeceğiz. Demlik poşet. Kabul edelim, küçük küçük canlılar olsalar bile örümcekler ve fareler gibi davetsiz ziyaretçiler genellikle evde huzuru ve rahatlığı yok ediyorlar. Ev eşyalarını kemirmelerinin yanı sıra insan sağlığı için ciddi tehlike arz ediyorlar. Ve hepsi için en zor şey yaşamlarının ellerinden alınması. Değil mi? Yanlış. Bu sorunun çözümü çay poşetinde yatar. İster inan ister inanma. Buna rağmen ihtiyacınız olan her şey çay poşeti değil, nane poşetleri. Tek yapmanız gereken bir fincan nane nemi çayı demlemek ve çay torbalarını örümcek ya da fare fark ettikleri evin çevresine dağıtmaktır. Odanın her köşesine dört çay poşeti yerleştirmek en iyisidir. Aynı amaçla nane esansiyel yağını da kullanabilirsiniz. Su ile bir sprey şişesine nane nişasta yağı on on beş damla dökün ve evin her tarafına ve elbette çay poşetlerinin üzerine püskürtün. Bu tekniklerin hiçbiri hayvanları öldürmek amaçlı değildir. Yalnızca evinizden veya bahçenizden uzaklaşmalarını sağlamak amaçlıdır. Pamuğu ceviz büyüklüğünde yuvarlayın. Üzerine nane yağı damlatın. Hazırladığınız bu pamukları farenin geldiği yerlere koyun. Bu çözüm de doğal bir fare kovucu ve uzaklaştırıcı etkisi yapacaktır. Patates ve gül. Ne yazık ki çiçekler oldukça pahalıdır. Özellikle de birkaç gün içinde çöpe atmanız gerekeceğini düşünürseniz. Fakat sizler için hazırlamış olduğumuz bu ipucumuz sayesinde kendi güzel gül demetinizi kendiniz yetiştirebilirsiniz. Bir gül ve bir patates hepimizin kendi çiçek bahçemizi oluşturacak kadar yeşil alanımız ne yazık ki yok. Neyse ki elimizde farkında bile olmadan kendi güllerimizi yetiştirmemizi sağlayacak muhteşem bir ipucumuz var. Yeşil alana hiç ihtiyacınız yok ve bir daha asla çiçeksiz kalmayacaksınız. Sevdiğiniz bir gül seçin. Tüm yapraklarını koparın ve gülün başını çapraz olarak kesin. Çiçekten yaklaşık üç santimetre. Eğer çiçek hala güzel görünüyorsa minik bir vazoya koyabilirsiniz. Gerçekten çok sevimli görünecektir. Patatesi alın ve gül sapı genişliğinde bir delik açın. Sapın deliğin içinde kımıldamadığından emin olun. Saksının dibine beş santimetre saksı toprağı dökün ve patatesi üzerine yerleştirin. Saksının geri kalanını saksı toprağı ile doldurun. Plastik şişenizin alt kısmını kesin ve topraktan çıkan sapın üzerine dikkatlice yerleştirin. Zaman zaman gülü şişenin etrafından sulayın ve güllerinizin eskisi gibi büyümesini izleyin.
Çürümüş domates. Buzdolabınızda bozulmaya yüz tutmuş dilimli domatesleriniz varsa çöpe atmadan önce bir kere daha düşünün. Yapacağınız tek şey bozulmuş domates dilimlerini bir miktar toprağa ekmek ve her gün sulamak. Böylelikle birkaç hafta sonra yeni domatesler elde edebilirsiniz. Tuvalet kağıdı rulosu. Birçoğunuz bir tuvalet rulosunu çöpe atmaktan başka bir işe yaradığını düşünmüyoruz. Ne de olsa bir çöp. Neden küçük bir karton kutuyu tutalım ki? Bu önemsiz görünen öğelerin yeniden kullanılması için artan bir talep olduğunu bilmek sizi şaşırtabilir. Küçük bir hayal gücüyle boş bir tuvalet kağıdı rulosunu evinizde bir amaca hizmet eden bir şeye dönüştürmek mümkün. Tuvalet ruloları kartondan yapıldığı için geri dönüşümcüldür ve plastikten daha çevrecidir. Peki neden onları tohumlarınız ve bitkileriniz için küçük saksılar olarak kullanmıyorsunuz? Sadece uçlarını katlayın ve böylece sızdırmazlar ve sabit bir zemine sahip olurlar. Ardından tohum ve toprakla doldurun. Saç maşası özellikle bu özel durumlar için her kızın vazgeçilmez şekillendirme araçları arasındadır. Ama tuvalet rulolarının mükemmel bukle maşası yaptığını biliyor muydunuz? Islak veya kuru saçlarınızı etraflarından bükün ve bir tokayla sabitleyin. Çok akıllıca. Alüminyum folyo. Ayaklarınız mı ağrıyor? Romatizma ağrısından duramıyor musunuz? Yorgun musunuz? O bölgeye alüminyum folyo sarın. Ağrı sızı kalmasın. İşte Çinli üstadların kullandığı alüminyum folyo yöntemi. Alüminyum folyo alternatif tıp alanında Çinli ve Rus hekimlerin sıkça başvurdukları oldukça iyi bilinen bir ağrı kesici. Peki alüminyum folyonun ne özelliği var da ağrıyı azaltıyor? Şöyle, vücuttaki enerji akışının geçtiği biyolojik yolları düzenliyor. Bu da vücuttaki farklı bölgeleri yatıştırır ve ağrıyı hafifletmeye yardımcı olur ve iyileşme sürelerini hızlandırır. Ayaklarınıza altı yedi kat folyo sarın ve bir saat bekleyin ve folyoyu ayağından çıkarıp ayağını bir saat havalandır. Sonra yeniden altı yedi kat folyo sar ve bir saat sonra yeniden çıkar. İki gece sonra farkı göreceksin. Yanıktan acı çekmemek için folyo kullanabilirsiniz. Yarayı sterilize ettikten ve bir gazlı bezle kapladıktan sonra etrafını folyo sarın. Ağrı dinecektir. Folyo vücudunuzdaki enerji kanallarını yeniden düzenlediğinden daha ferah ve dengeli hissetmenize yardımcı olabilir. Birçok makyaj sanatçısı ne kadar uykusuz olursanız olun daha fazla uyanık ve yenilenmiş görünmek için bu numaraya başvurmanızı önerir. Birkaç saat boyunca buzdolabında beklettiğiniz iki küçük folyo şeridini gözünüzün altına yerleştirin. Çıkardıktan sonra daha uyanık görüneceksiniz. Limon.
Yaz aylarında cam kapı açık olmadan oturmak imkansızdır. Klimanız bile olsa devamlı açık tutmak hem sağlığınızı kötü etkiler hem de ay sonundaki elektrik faturasına ciddi bir yük bindirir. Atmosfere verdiği zarardan bahsetmiyoruz bile. Aslında sivrisineklerden kurtulmanın ve tertemiz rüzgar esintisini yüzünüzde hissetmenin bir yolu var. Hem de pahalı kimyasallar kullanmadan veya saatlerce evinizi terk etmek zorunda kalmadan tamamen doğal malzemeler kullanarak evinizi sivrisineklerden temizleyebilirsiniz ve aynı zamanda ortamı aydınlatabilirsiniz. Bir limonu güzelce daireler halinde dilimleyin ve bir kavanoza alın. Ardından kavanozun içine taze biberiye ve fesleğen yaprakları ekleyin. Birkaç damla da limon otu yağı damlatın. Limon otu yağı en bilindik böcek kovucudur ve karışım onsuz eksik kalacaktır. Karışımın üzerine birkaç parmak geçecek kadar su doldurun ve suyun üzerine bir mum yerleştirin. Merak etmeyin, mum su üzerinde kalacak ve yanmaya devam edecektir. İçinde bulunduğunuz yer oda da olsa, balkon da olsa ortamı harika bir koku kaplayacak. Ve bu koku sayesinde siz evinize başka bir hava katarken sivrisineklerden de kurtulmuş olacaksınız. Farklı bir koku isterseniz karışıma rahatlıkla lavanta da ekleyebilirsiniz. Halıdaki tüy. Bilhassa evinde evcil hayvan besleyenlerin en büyük sorunu halılara yapışan tüylerdir. Bu tüylerden kurtulmak ise sanıldığı kadar zor değil. Halınızı bir kapak yumuşatıcı ile silerseniz halıdaki tüm tüylerin tek tek çıktığını göreceksiniz. Spor ayakkabı. Spor ayakkabılarınızın beyaz kısımlarındaki istenmeyen lekelere kullanılmayan bir diş fırçasına diş macunu sürerek fırçalayın. Lekeler büyük oranda yok olacaktır. Fakat bu yöntemi kesinlikle deri ve süet ayakkabılarınızda denemeyin. Ayrıca diş macunun da sayesinde duvardaki lekelerden de kurtulabilirsiniz. Ayva. Kış mevsiminin vazgeçilmezi ayva, vitamin ve mineral deposu olmasının yanında metabolizmanın da hızlanmasını sağlıyor. Detoks etkisi yaratan ayvanın aynı zamanda cilt, kalp ve sindirim sağlığına da önemli katkıları bulunuyor. Kan şekerini hızlı bir şekilde yükseltmeyen ayva, lifli yapısıyla uzun süreli bir tokluk hissi sağlar. Bir adet orta boy bir ayva yaklaşık yüz on kaloridir. Oldukça az kalori içeren bir meyvedir. yüz gram ayva yaklaşık olarak kırk kaloridir. İçerdiği vitamin ve mineraller ile vücudun genel dengesini toparlar ve yağ yakımını hızlandırır. Kış mevsiminde günde normal boyuta beş dilim kadar ayva tüketilebilir. Yani bu da orta boy bir ayvaya eşit olur. Bağırsak hareketlerini canlandıran ayva sindirim sistemini düzene sokar. İçerisinde yer alan bileşenlerle toksinlerin atılmasını sağlar. Sağlıklı ve genç bir cilt için dokulara oksijen gitmesi gerekir. Ayva, kırmızı kan hücrelerinin üretiminde etkili olan demir, bakır ve çinko minerallerini bol miktarda içererek kırmızı kan hücrelerinin artmasını destekler. Bu şekilde oksijen miktarını da yükseltir. Sağlıklı saç köklerinin güçlenmesine de yardımcı olur. Ayva potasyum içeriğiyle tansiyonun dengelenmesine, pektin içeriğiyle kolesterolün düşmesini sağlayarak kalp sağlığını korur.
Ayvanın yaprağı, kabuğu ve çekirdekleri meyvesi kadar faydalıdır. Ayvanın yaprakları ve kabuğu kurutulup çay olarak tüketilebilir. Çekirdekleri de on dakika kadar sıcak suda demlenerek içilebilir. Demleme usulü yapılan ayva çayları metabolizmanın hızlanmasında etkili olur. Şekersiz içilmesi tavsiye edilir. Ancak bir çay kaşığı bal ile tatlandırılabilir. Metabolizmayı hızlandırmasının yanı sıra yoğun C vitamini ile kış aylarında soğuk algınlığı gibi hastalıklara karşı bağışıklık sistemini güçlendirir.